Merhaba arkadaşlar, ben bir Yusufcuğum. Hemen size kendimi tanıtmaya başlıyorum. Halk arasındaki adım Yusufcuk. Adımı Yusuf peygamberden aldığım söylenir. Kanat güzelliğim, yüz güzelliğim. Bilimsel adım ise Anisoptera'dır. Benim çok farklı türde renklerim vardır. Siyah, sarı, sonra kahverengi, mor, mavi, beyaz, şeffaf, sonra her rengimden vardır benim. Allah bizi böyle renk renk yaratmıştır. Çoğunlukla dere kenarlarında yaşarız veya barajlar. Bizim yaşadığımız yerler bütün tatlı su kaynaklarıdır. Yumurtalarımızı, yavrularımızı su kenarlarına bırakırız. Bu arada yavruyken minik bir larvacık olur, yüzeriz. Sonra büyürüz, büyürüz, büyürüz. Renkli renkli her renkten kanatlarımız çıkar. Kanatlarım çok hassastır. Minnacık tüyleri vardır. Eğer birisi olmazsa uçamam. O yüzden onlara çok iyi bakarım. Biriniz kanadımdan tutuyorsa lütfen tırnak uçlarıyla tutmasın. He, bu arada bunu sakın kulaktan dolma bilgiler sanmayın. Bu bilgiler gerçek gerçek. Kendimden anlatıyorum burada sonuçta. Allah beni faydalı böceklerden yaratmış. Bitkilere zarar veren bitkilerin suyunu içeni yaprak böceklerini hup çup diye mideye indiririz. Bize bir güzel yemek olurlar. Yahni yaparız onlardan. Uuu, müthiş olurlar. He, bu arada arkadaşlar ben daha yeni kalkmıştım. Yüzümü bile yıkayamadım. Biraz karnımı doyurmak için böcek bulmaya gideyim. Hadi Allah'a ısmarladık.